Sevgili yay burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte on sekiz yirmi dört Temmuz haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizlerin neler bekliyor? Bunlara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili yaylar, haftaya başlarken on sekiz Temmuz'da Venüs Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Sizlerin sekizinci evi etki alacak. Finansal konular ön planda. Krediler, vergiler, sigortalar, nafakalar, tazminatlar, miraslar, borçlar, ödemeler, alacaklar, parayla ilgili her türlü konu dikkat çekiyor. Beklediğiniz paralar, alacaklarınız varsa bunları alabilir, ortaklı işlerinizden güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Ödemeniz gereken borçlar ya da kaynak arayışlarınız varsa kredi durumlarınızda olumlu sonuçlar alabilir, işlerinizi çözebilirsiniz. Tazminat, miras konularınız varsa buralardan beklentilerinizi karşılamanız da mümkün. Demek ki finansal rahatlığa ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda on sekiz Temmuz'da Merkür Plüton karşıtlığı mevcut. yirmi Temmuz'da da Güneş Plüton karşıtlığı mevcut. Burada dikkat edilmesi gereken durumlar var. İletişimde bulunduğunuz kişilerle uyumsuzluklar yaşanabilir. Karşı tarafın manipülasyon ve baskıcı tavırlarına maruz kalabileceğiniz gibi siz de karşı tarafa aynı şekilde baskıcı bir tavır sergileyebilirsiniz. Fikirlerinizi kabul ettirmek için yapabileceğiniz tavır ve yıkıcı üslup tartışmalara girebileceğinizi gösteriyor. Fevri hareketlerden kaçınmanız, daha sakin ve farkındalık sahibi olarak ilerlemeniz olası zararlardan uzak tutacaktır sizleri. Ayrıca her duyduğunuza da hemen inanıp ikna olmayın. Doğruluk payını araştırıp sorgulayıcı olun sevgili yaylar. Yine aynı tarihlerde on sekiz Temmuz'da Güneş Neptün üçgeni mevcut. Ruhani enerjinin yüksek seviyede olduğu bir açı. Ruhsal çalışmalar için oldukça verimli. Ayrıca ilham ve sezgilerin güçlü olacağı, içgüdülerinizin ve sezgilerinizin sizlere yol gösterici olabileceği bir süreç. on dokuz Temmuz'da Merkür Aslan Burcu'nda, yirmi iki Temmuz'da ise Güneş Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Bir ay boyunca burada olacak. Sizlerin dokuzuncu evine etki edecek.
Yurt dışı ile ilgili konularınız varsa hız kazanabilir, seyahatler gerçekleştirebilirsiniz. Eğitim, akademik kariyerle ilgili konularınızda güzel gelişmeler yaşanabilir. Hukuki konular, mahkemeler, davalar varsa buralardan bazı haberler alabilir, olumlu yönde ilerlediğini görebilirsiniz. Uzaktaki akrabalarınızdan bir takım haberler alabilir, ortak gündemleriniz olabilir. Ticari faaliyetlerle uğraşan yaylar varsa güzel kazançlar elde edebileceğiniz işler önünüze gelebilir. Dijital mecralardan para kazanabilir, kendinizi geniş bir kitleye tanıtabilir, tanınırlığınızı da artırabilirsiniz. yirmi üç Temmuz'da Merkür Jüpiter üçgeni ile birlikte güzel haberler alabilir, şanslı etkilerin aktif olduğu bir süreci deneyimleyebilirsiniz. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili yaylar.